Merhaba sevgili koçlar, Astro Enerji'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu hafta sizleri nasıl enerjiler bekliyor ona bakacağız. Bu arada dilerseniz yükselen ve ay burcunuzun açılımlarını da dinleyebilirsiniz. Evet, yakın zamanda hayatınızda kadersel bir şans yakalamışsınız ya da kadersel olarak bir yol ayrımına gelmişsiniz. Bir e, seçim yapmanız gerekmiş. E, bu seçimin devamındaysa şu anda bulunduğunuz durum sizin istediğiniz şeyi almak için artık harekete geçmeniz gerektiğini söyleyen bir durum. Yani evet, orada istediğin bir şey var. Evet, burada bir başarı var. Zafer enerjisi var. Ama senin bu zafere gidebilmen harekete geçmenle bağlantılı. İstediğini alıp istediğini koparman mümkün ama bunun için bir şeyler yapman gerekiyor. Bunun için emek vermen gerekiyor. Mücadele etmen gerekiyor. Artık e, harekete geçmen gerekiyor. Şu an harekete geçmeniz gereken zamanda olduğunuzu söylüyor. Ve bu haftanın enerjilerine baktığımdaysa e, bir fırsat enerjisi var. Bu fırsat belki harekete geçmeniz için olacak. Belki fırsat içinde fırsat, yani bu girişeceğiniz işin içerisinde çıkacak başka bir fırsat olacak. Belki de bu durumdan e, ayrı bir durum olabilir. Özellikle maddi bir fırsat olacağını söyleyebilirim ama illa maddi olmak zorunda değil. Size yeni kapılar aralayacak, farklı bir yere, farklı bir boyuta belki de e, geçiş yapmanızı sağlayacak, farklı imkanlar sunacak bir fırsat olacağını söyleyebilirim.
Yine burada da aslında harekete geçme enerjisi var. Yani buradaki kapıdan geçerseniz, o adımı atarsanız, bu fırsatı değerlendirirseniz bir şeyler size gelecek. Hani şunu yapmayın anlamında. Bir fırsatı görüyorsunuz, aman bir daha gelir, aman bunu değerlendireyim mi bilmiyorum. İşte kararsızlık durumu, erteleme durumu ya da belki de küçümseme durumu da olabilir. Yani bu mu diyeceğiniz ama hiç ummadığınız bir şeyden ummadığınız bir e, sonuç alabileceğiniz bir fırsat da olabilir aynı zamanda. O yüzden bu hafta karşınıza çıkacak olan fırsatları, şansları iyi gözden geçirin. Çünkü devamında çok güzel farklı boyutlarda hayatınızda değişimler sağlayacak şeyler olabilir. İşte bu noktada da yine harekete geçme enerjisine bir nevi vurgu yapıyor. Bir yandan da sizin için manevi değerlerin, e, inancınızın, iç yönünüzün, yani inançsal anlamda iç yönünüzün, e, vicdanınızın, ahlakınızın e, daha ön planda olduğu, kendini daha çok hissettirdiği ya da bazı yanıtları ararken, bazı cevapları bulmak için çalışırken e, referans olarak alacağınız nokta olarak sizin manevi e, konular ilgi odağınızda olacak. İnançsal konular bazı şeylerde yön göstericiniz olacak gibi görünüyor. Yani bu hafta e, başvuracağınız şeylerden biri de inançsal konular ve manevi e, değerleriniz, manevi algılarınız. Ve aslında bu haftanın enerjisinde bir başarı enerjisi de var. Burada zafer enerjisi dedik, yine başarı evet ama bir şeyler yapmaya başlarsanız olacak dedik. Ama burada e, mutlu son, yani başarılı bir noktaya ulaşmak, bir şeyleri mutlulukla bitirmek, başarıyla bitirmek, istediğiniz şekilde bitirmek. Yani bununla ilgili bir enerji var. E, dünyanın güzelliklerini elde etmekle ilgili, yani bazı noktalarda istediğiniz veya çabaladığınız bazı e, konularda istediğiniz o dünyevi mutluluğu elde edebileceğinizi söyleyebilirim. Bununla ilgili bazı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ama burada bu haftanın enerjilerine dair ne yapılmalı dediğimiz için bu yine sen bu fırsatı değerlendirirsen, sen harekete geçersen mutluluk ya da başarı, istediğin her neyse bununla ilgili mutlu bir son senin için kaçınılmaz olacak diye e, vurguluyor olabilir.
Ve bir yandan da evet çabala, emeklerini sürdür ama diyor. Nefes alman gereken bir dönemdesin. Bir şeyleri gözden geçirmen gereken bir dönemdesin. Bugüne kadar neler yaptın? Neyi nasıl yaptın? Neleri yanlış yaptın, neleri doğru yaptın? Peki bundan sonrasında neleri nasıl yaparsan doğru ilerleyebilirsin? Bunları gözden geçireceğin ve biraz da soluklanacağın bir mola vermen gerektiğini söylüyor bu hafta. Belki de o molada işte bazı şeyleri doğru analiz edip değerlendirme imkanınız olacaktır. Ve bu değerlendirme noktasında belki de biraz daha işin içine manevi değerler, vicdan e, ve inançsal konular girecek olabilir. Bir şeylerin farkına varacak ve yön değiştirecek olabilirsiniz. Çünkü burada kadersel bir değişim, kadersel bir seçim, bir yön değişikliği de var. Belki de hayatınızda yaptığınız yanlışlarla ilgili bir şeyleri fark edip değiştirmeniz için verilen bir şans aynı zamanda. Ama haftanın en genel enerjisine baktığımızda ise ay kartı çıkmış. Bu belirsizlikler, belirsizliğin getirdiği korkular, başka korkular, yani korku alt temalı, bilinçaltınızın kendini gösterdiği, çalıştığı bazı konularla biraz mücadele edeceksiniz gibi. Belki bu fırsatı değerlendirmek için adım atarken korkularınız bir şeyleri engellemeye çalışacak. Ki aslında burada bir engellenmeyle ilgili bir durum yok. Ama e, korku ve kaygılarınızı hissedeceğiniz, bilinçaltınızdaki bazı durumların sizi yoklayacağı bir hafta. Aslında şöyle diyebilirim, e, korkularınızla birlikte hareket edeceğiniz bir hafta. Yani size engel olmayacak ama belki bir şeyleri sorgulatacak. Daha garantici ilerlemeniz için uğraşacak. Ki buradaki kartlar aslında tılsım serisi. Tılsım serisi de biraz garantici olmakla ilgilidir. Daha garantici gitmeniz için, bir şeylerin temelini daha sağlam atmanız için korkularınız sizi daha dikkatli olmaya çağıracak olabilir bu hafta. Bir yandan da tabii şunu da önerebilirim şahsi olarak. Korkularınızı çok hissettiğiniz bir dönemdeyseniz ki bir durup dinlenmeniz gereken de bir süreç. Evet, bir şeyleri gözden geçireceksiniz ama bu sizin bir yandan da nefes almanız gereken bir süreç. E, bu nedenle kendinize de e, rahatlamak adına ayıracağınız zamanlar olabilir. Burada manevi değerler, inanç dedik değil mi? Belki ibadete yönelik sizi rahatlatacak bir yönelimde bulunabilirsiniz. E, bunun dışında meditasyon, yoga gibi böyle iyi gelecek, rahatlayacağınız yine e, aktivitelerde bulunabilirsiniz. E, bunlar sizin korkularınızı da dindirmeniz, daha rahat karar vermeniz, evet dikkatli olmanız korkularınızın sayesinde ama aşırılığından korunarak da daha rahat hareket etmeniz. Yani belli bir dengeyi bulmanız için yardımcı olabilecek şeyler olabilir sizin için. Peki melek kartlarımız ne diyecek? Bir de ona bakalım. Evet, ilk kartımız dinle kartı. Zihnini sustur ve her şeyin gözetildiğini söylediğimizde nazik güvencemize kulak ver. Arzunun tezahürünün eksik yapısı konusunda endişelenmeksizin sessiz ve alıcı bir hal içinde kal. Sessiz bir zihin ve beden bizi çabuk ve ağır bir şekilde duyar. Ee, özür dilerim, açık bir şekilde duyar. Senden isteğimiz bu, dinle. Evet, biraz zihninizi rahatlatmanız gereken bir süreç içerisindesiniz. Belki maneviyata dönmenizin birazcık da nedeni bu. Ee, ve evet, sizin biraz kendinize dönmeniz, biraz kendinizi dinlemeniz, bazı yanıtları da alabilmeniz için sakin bir şekilde kendinizle ilgilenmeniz gerekiyor. Biraz önce dedim ya işte e, ibadet olur, meditasyon olur, hani böyle rahatlayacağınız, size iyi gelecek şeyler. E, bu konuda da yardımcı olacaktır yine. Diğer kartımız da düğün kartı. Evlilik, sevgi, karşılıklı saygı ve bağlılıkla birleşen iki ruhun birliğidir. Zaman içinde sevgiyi derinleştirme arzusunu işaret eder. Düğün günün sevginin gücüne duyduğun sağlam temelli inancının göstergesidir. O inanç ve sevgiye sürekli canlılık kat sevgili insan. Şimdi e, bazılarınız için bu haftaki bazı gelişmeler, bazı kararlar ya da karşınıza çıkacak fırsat, bu hayatınızdaki değişim, e, duygusal anlamda evliliğe yönelik atacağınız adımlarla ilgili olabilir. Buradaki mutlu son belki de e, sevdiğiniz kişiyle evlenmek, bir yuva kurmak istiyorsunuzdur. Bunu da işaret ediyor olabilir. Bunun yanı sıra düğün kartında şöyle bir şey de vardır. Katıldığınız bir kutlama, bir düğün, böyle kalabalık bir ortamda karşınıza çıkacak insanlara, tanıştığınız insanlardan duyacağınız bazı sözlere, bazı davranışlara dikkat etmeniz. Bu dikkat etmeniz olumlu ya da olumsuz. Yani şöyle aslında göreceğiniz tavır, E, alacağınız enerji olumludur ya da olumsuzdur. O ayrı ama buradan ne çıkartmanız gerekiyor? Ne öğrenmeniz gerekiyor? Hayatınıza ne katacak? Yani böyle bir ortamda karşılaşacağınız bir şey hayatınızda işinizi görecek bir şey size sağlayabilir. Buna dikkat etmeniz gerektiğini yine bir yandan söylüyor. Bir de yıldız tohumu kartımıza bakalım ne diyecek? Kırılıp açılmak. Deyip hayatın simyasına teslim olun. Evet, biraz belki de hayat size kadersel olarak getirdiği bu seçenek artık kendinizi e, ortaya çıkarmanız yönünde. Potansiyelinizi ortaya çıkarmanız yönünde. Kendi içinizde belki sıkıştırdığınız ama dışarıya sergileyemediğiniz sizi göstermeniz yönünde. Belki bu konuyla ilgili bugüne kadar sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Yani ortaya çıkartamadığınız kendinizle ilgili ve bununla ilgili bu hafta artık bir şeylerin değişmesi, bunun farkında olmanız gereken bir süreç gibi. Belki de buradaki korkularınız, kaygılarınızla ilgili konu da biraz bununla ilgili. Yani kendinizi göstermeye, asıl sizi ortaya çıkarmaya yönelik bir cesarete ihtiyacınız var olabilir. Bu konuda da evet yine kartların nezdinde diyebilirim ki manevi konulara yönelmeniz, sizi rahatlatacak şeylerle e, kendinize vakit ayırmanız ve bir şeyleri sakin bir kafayla gözden geçirerek karar vermeniz size yardımcı olacak. Ama artık kendinizi göstermenizin ve kendi özünüzü bu evrenle, bu gezegenle e, uyumlu hale getirmenin vakti gelmiş. Evet sevgili koçlar, bu haftanın açılımı bu şekildeydi. Umuyorum çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.